Geçen ay New York'ta bir ruh çağırma toplantısına Hitler'in ruhu da gelmiş. Gülme arkadaş, Avrupa'da yalan var, bizde yok arkadaş. Burası ciddi bir müessesedir. İşte bu toplantıda vatandaş... Evet, ne diyorduk? Ha, Hitler'e şu soru soruluyor. Diyorlar ki, harbi niçin kaybettin? Hitler ordumun her silahı vardı ama ufak bir alet eksikti. Bize harbi o alet kaybettirdi diyor. Ve ağlıyor vatandaş. Hitler'in ruhu ağlıyor. İşte vatandaş, tarihi değiştiren bu çakı şu anda huzurunuzda. Vatandaş! Tarihi hizmetini arz ediyorum vatandaş. Allah belanı versin senin. Ne diyorduk? Kıpırdasana vatandaş. Kıpırdasana ulan. Uyuma vatandaş.
Arkada gemi yanıyor ya, vapur yanıyor.
Abisine pipi kaysana ulan vatandaş. Allah cemi cümleyi dolandırıcılardan korusun kardeşler. Amin. Halka dönük bir zihniyet ve ilerici bir ticari anlayışla sadece 15 lira vatandaş. 15 lira. Evet vatandaş. Ben böyle işin içine dışına bilmem ne ederim vatandaş.